Merhaba Damla. Geçtiğimiz günlerde İnsani Gelişme Vakfı, Kadıköy'ü İnsani Gelişmişlik Endeksine göre Türkiye'nin bir numaralı ilçesi seçti. Nedir bu İnsani Gelişmişlik Endeksi? Bize işin aslını anlatır mısın?
İnsani Gelişmişlik Endeksi bir ülkenin ekonomik düzeyinin yaşam niteliğini ne ölçüde etkilediğinin sonuçlarını gösterir bize.
Kaç ilçe değerlendirildi ve kaç kategoride inceleme yapıldı?
Nüfusu yüz elli bin üzerinde olan yüz otuz sekiz ilçe arasında dokuz kategoride inceleme yapıldı.
Peki kategoriler nedir?
Sayalım: yönetişim ve saydamlık, sosyal kapsama, ekonomik durum, eğitim, sağlık, sosyal yaşam, çevresel performans, ulaşım ve erişilebilirlik ve toplumsal cinsiyet eşitliği.
Kaç kategoride birinci seçildik?
Kadıköy beş kategoriden en yüksek puan alarak birinci seçildi.
Bunları sayabilir misin?
Hadi sayalım. Sosyal yaşam, sosyal kapsama, sağlık, çevresel performans ve ulaşım ve erişilebilirlik. Şunu da eklemek istiyorum. Sosyal kapsama, sosyal yaşam ve çevresel performans alanındaki projelerimiz birinci olmamızda doğrudan rol oynadı.
Damla, ürettiğimiz projeler neler anlatabilir misin?
Oo, saymakla bitmez ki. Ama gelin ben size en önemlilerini söyleyeyim. Sosyal kapsama ve sosyal yaşam alanında çocuklar ve gençler için Çocuk Ağız Diş Sağlığı Merkezi, Çocuk Sanat Merkezi, Türkiye'nin ilk ekolojik çocuk yuvası ve Gençlik Sanat Merkezi. Kadınlar için sosyal yaşam evleri ve destek merkezleri ve engelsiz bir Kadıköy için engelsiz sosyal hizmet merkezi.
Çevresel performans kategorisi için bir şey yapmıyor muyuz Damla?
Yapmaz olur muyuz? Kadıköy'de Atıksız Yaşam Hareketi'ni başlattık. Bu kapsamda çöp üretmeyen Atıksız Yaşam Dükkanı'nı kurduk. Mobil atık aracımız Kadıköy'de dolaşmaya başladı ve atıksız sokaklar yaratmak için çalışmalara başladık. Bir de kahvemizi artık karton veya plastik bardakta içmiyoruz. Termosta içiyoruz. Ha, ayrıca Türkiye'nin ilk afet eğitim ve bilinçlendirme parkını kurduk. Kadıköy'de ve İstanbul genelinde temel afet eğitimlerini vermeye devam ediyoruz. Tüm bu hizmetlerimizi kadıköy nokta bel nokta tr adresimizde bulabilirsiniz.